Selam dostlarım, yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün highrise'de ücretsiz kıyafet nasıl alınır? Tabi Discord'dan alacağız arkadaşlar. Discord'dan bize bir kod verecek. Hemen girelim arkadaşlar. Şuradan şöyle Discord hesabımıza girelim. Şurada arkadaşlar highrise kısmı var. Şu an ona basıyorum. Oraya giriyoruz. Şurada gift kısmı var. Aşağıda zaten seçmişim. Oraya girdiğimiz gibi kodlar çıkıyor. Örnek veriyorum, burada Grab Yours var. Ona basıyorsunuz. Ben tabi basmıştım. Benim kodlarım burada. Şimdi sizden beraber onları göstereceğim. Metni kopyala dedim. Bir bakayım neyi kopyaladı. Ona bir kontrol etmem lazım. Nereden kontrol edebilirim? Şuradan kontrol edebilirim. Hayır, edemiyorum. Teker teker yazmak istemiyorum. Mesela Turkish Chat varmış. Bu da yeni gelmiş herhalde. Hah, direkt kodu kopyalamış. Çok güzel. Hemen oyunumuza girelim. Highrise'ye giriyoruz. Şuradan neredeydi kod kısmı? Bir promo kod kullan, yapıştır ve kodumuzu kullanıyoruz ve hediyemiz geliyor. Ayakkabı geldi. İki tane ayakkabı geldi. Neden iki tane geldi anlamadım. Neyse, ikinci kodumuza geçelim. Mesela ikincisi de şuydu. Şunu seçtim. Renkli ayakkabılar olacak herhalde. Başka bir şey yanında verecek mi onu bilmiyorum. Metni kopyala. Bir promo kodu kullan. Basıyoruz ve tamam. Sadece ayakkabı verdi. En alttakini seçelim. Bir kıyafet falan vereydim be. Kullan diyelim. Videoyu kesmek zorunda kaldım arkadaşlar orayı. Pek müsait olamadım. Hemen size bana gelen şeyleri göstereyim. Avatar düzeni. Şu elbise geldi. Erime dondurma geldi. Bir de ayakkabı gelmişti. Bir de şu Tom'un ayakkabıları geldi. Bunları ücretsiz almak istiyorsanız arkadaşlar Discord sunucusuna giriyorsunuz ve gerçekten çok güzel bir havalı oldu, baksanıza. Discord sunucusuna girip oradan alabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için bu arada. İyi günler dilerim. El sallanan sallamıyor. İyi günler.